Derin öğrenme yöntemiyle yapay zekayı belirli görevleri gerçekleştirmek için programlayabiliriz. Çocukluğunuzu hatırlamak için bir dakikanızı ayırın. İlk kez bir kedi gördüğünüze dair belirli bir anı veya aklınızda öne çıkan bir kedi resmi var mı? Bir kedinin ne olduğunu gerçekten anlamadan önce kaç tane kedi görmeniz gerektiğini hatırlıyor musunuz? Bir kedi veya başka bir hayvanı ayırt etmeden önce muhtemelen yalnızca bir veya iki tanesini görmeniz yeterliydi. Çok az örnekle bir şey öğrenmek insanın doğasındadır. Ancak bir yapay zeka için bu zordur. İlk olarak yapay zeka bir kedinin neden bir kedi olduğunu anlamalıdır. Bu, son on yıl içinde hızlandırılmış bir makine öğrenimi yöntemi olan derin öğrenme yoluyla etkili bir şekilde yapılır. Yapay zeka, kedi, kuş veya çay fincanlarını tanımlamak için eğitiliyor olsa da her şey bir sinir ağıyla başlar. Bu, insan beyninde bulunanları taklit eden çok sayıda nöron katmanına sahip bir yazılımdır. Bilim insanları çeşitli yaklaşımlar kullanarak nöral ağları eğitebilirler. Örnek olarak denetimli öğrenme, bir yapay zekaya herhangi bir örneğin açıklamalarını içeren eğitim örnekleri vermeyi içerir. Yapay zekaya eğitimi aldıktan sonra bir kedinin fotoğrafını gösterebiliriz. Daha sonra resimde toplanan pikselleri bir nöral ağ üzerinden geçirerek gördüklerinin gerçekten de bir kedi olduğunu doğrular. Doğru bir tahminde bulunsa da bu yapay zekanın bir kedinin ne olduğu veya ne yaptığı hakkında hala bir fikri yoktur. Bir kedinin yaşayıp yaşamadığını bile bilmez. Bu nedenle yapay zekaya bu anlayışı öğretmek için temellendirilmiş bir dil öğrenimi yoluyla yapay zekanın eğitilmesi gerekir. Bu, cümleleri ve kelimeleri gerçek dünyadaki görüntülerle, videolarla veya nesnelerle ilişkilendirdiği derin öğrenme yaklaşımıdır. Bu tekniklerin tümü derin öğrenmenin her türlü potansiyel uygulamaya sahip olmasını sağlar. Örneğin temellendirilmiş dil öğrenimi, yapay zekanın dil becerilerini geliştirmeye yardımcı olarak Siri gibi kişisel asistanları daha kullanışlı hale getirebilir. Oyun oynamak için yapay zekayı eğitmek amacıyla derin öğrenme yöntemi kullanıldı bile. En iyi bilinen örneklerden biri de AlphaGo isimli bir yapay zekanın birçok Go oyununu izleyerek eğitilmiş olmasıydı. Sonuç olarak dünya şampiyonunu yenmeyi başardı. Derin öğrenmenin sınırları vardır. Bilgisayar tabanlı yapay zekanın satranç, Go ve shogi gibi oyunlarda alanın ustalarını yenebilmesi hayranlık uyandırıcı. Ancak ne kadar etkileyici olursa olsun bu herhangi bir türde yapay genel zekaya ulaşacağımız anlamına gelmiyor. Yapay zeka şu anda yalnızca belirli ve dar görevleri çözmemizde mükemmel bir performans sergiliyor. AlphaZero'yu örnek alalım. AlphaZero, derin öğrenme yoluyla satranç ve Go gibi ikili oyunculu deterministik masa oyunları oynamak için eğitildi.
Ne yazık ki AlphaZero bu oyunlarda başarılı olsa da poker gibi başka türde oyunları öğrenmesi istendiğinde tamamen başarısız oldu. Satranç veya Go'nun aksine pokerde doğrudan bir bilgi yoktur. Oyun sırasında sadece kısmen gözlemlenebilir olduğu için tahtanın tümünü göremezsiniz. Bu nedenle poker oynayan bir yapay zeka, makinenin göremeyeceği hareketleri tahmin eden algoritmalar gerektirir. AlphaZero bu tür algoritmalar sunamaz. Bunun yerine oyunun tahtadaki parçalarından başka bir şey içermediğini varsayar. Şu anda yapay zeka yalnızca özel olarak eğitildiği görevleri yerine getirebiliyor. Derin öğrenme ve sinir ağları ile ilgili önemli endişelerden biri bunları eğitmek için kullandığımız verilerdir. İnsan zihniyeti kasıtlı olmasa bile ön yargıya açıktır. Örneğin, emniyet istatistiklerini kullanarak polislerin bazı mahallelerde diğerlerine göre daha fazla devriye gezdiğini görebiliriz ve bu da bazı mahallelerden fazla veri toplamamıza neden olur. Ancak yapay zeka bu çarpık veriler kullanılarak eğitilirse sistem, suçların nerede meydana gelebileceği konusunda ön yargılı tahminlerde bulunabilir. Derin öğrenmenin sınırları nedeniyle yapay genel zeka A G I geliştirmek için bu teknikleri yüksek bir olasılıkla uygulayamayacağız. Bu özelliklere sahip bir makine, sağduyu veya daha önce hiç görmediği durumlar hakkında çıkarımlar yapabilme yeteneğine ihtiyaç duyabilir. Araştırmacılar zorlu olsa da bunu yapmak için bazı yöntemler keşfettiler. Makinelere sağduyu kazandırmanın birkaç yolu vardır. Temel olarak bir bilgisayarın beynini mantıksal kurallar biçiminde olabildiğince çok bilgiyle beslemekten oluşur. Ancak birçok olası kural olduğu için bu tekniğin kullanılması pek pratik değildir. Alternatif olarak bazı araştırmacılar sağduyunun makinelerin basitçe dünyayı gözlemlemesi ve işlerin nasıl çalıştığını yapılandırılmış bir şekilde öğrenmesiyle ortaya çıkacağını umuyor. Daha az riskli bir alternatif de var. Bilim insanları sinir ağları ve geleneksel mantığı birleştiren karma sistemler kullanarak A G I oluşturabilir. Bir sonraki bölümde bunun nasıl olabileceğini öğreneceğiz. Yapay zeka geliştirmenin anahtarı hibrit sistem olabilir. Zaman içinde makine öğrenimine yönelik farklı yaklaşımları ortaya çıksa da popülerlikleri düştü. Bunun mükemmel bir örneği derin öğrenmedir. Bu yaklaşım ilk olarak bin dokuz yüz ellilerde ortaya çıktı ancak bin dokuz yüz altmışlarda faydasız olarak görüldüğü için terk edildi. Ancak bugün bir kez daha standart makine öğrenim yöntemi haline geldi. Derin öğrenme geleceğin yapay zekasında şüphesiz önemli bir rol oynayacak ancak sınırlılıkları A G I oluşturmak için kullanacağımız tek yaklaşım olmayacağı anlamına geliyor. Bunun yerine A G I'nin geliştirilmesi araştırmacıların hibrit bir sistem oluşturmak için birden fazla makine öğrenme tekniğini birleştirmesini gerektirebilir. İnsan beyninin doğuştan bir öğrenme makinesi olarak inşa edildiğini biliyoruz. Çocuklar yetişkin insan zekasından daha iyi bir şekilde ölçeklenen tek zeka örneğimiz. Bu nedenle birçok yapay zeka araştırmacısı beyinde öğrenmemize izin veren temel yapıları ortaya çıkarma umuduyla çocuklara yöneliyor.
Nörobilimci ve araştırmacı Demis Hassabis, sürekli öğrenimi diğer yaklaşımlarla bir araya getirmenin akıllı etkileşim yeteneğine sahip bir teknolojiye ulaşmak için en iyi yolu sunduğuna inanıyor. İnsanlarda bu, beynimizdeki sinapsların ödül sinyalleri aldıklarında güçlendiği dopamin sistemimiz aracılığıyla gerçekleşir. Bir makineden bir görevi tekrar tekrar denemesini isteyerek ve her başarılı olduğunda onu ödüllendirerek bunu yapay zekada taklit edebiliriz. Tabii ki insanlar çeşitli yöntemlerle öğrenirler. Ancak öğrendiklerimizin büyük bir kısmı gözetimsiz gerçekleşir. Etrafı keşfeder ve bilgi toplarız. Bilim insanları yapay zekaya bu şekilde öğrenmesini öğretebilseydi, onlara tonlarca miktarda veri sağlamak yerine neredeyse A G I geliştirme hedefine ulaşabilirdik. İnsan beyninde benzer şekilde yapay zeka potansiyel olarak temel bir yapıyla inşa edilebilir ve ardından bunun üzerine derin öğrenme teknikleriyle eğitilebilir. Hibrit sistem uygulamaları karmaşık olsa da yeni değiller. Örneğin bu teknoloji günümüzün sürücüsüz arabalarında kullanılıyor. Sürücüsüz arabaların yolda karar verebilmesi için ne yapacaklarını bilmeleri gerekir. Derin öğrenme önemli bilgiler edinmemize yardımcı olabilir. Ancak her durumu tahmin etmek imkansızdır. Bu nedenle insanlar otomobillerin potansiyel olarak karşılık verebileceği durumları ve tepkilerinin ne olması gerektiğini göz önünde bulundurabilecek kurallar tasarlamalıdır. Sürücüsüz araçlar hiç şüphesiz heyecan verici olsa da yapay zeka diğer birçok alanda da önemli roller oynayacak. Şimdi bunların bazılarına bakalım. Yapay zeka hayatı herkes için daha kolay ve daha iyi hale getirmek için birçok fırsat sunuyor. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde yapay zekanın ön yargıları nasıl güçlendirebileceği ve insanların istemeden onlara empoze ettiği klişeler hakkında çok konuşuldu. Birçok araştırmacı yapay zekada ön yargı sorununu anlıyor ve bu sorunu çözmek için algoritmalar üzerinde değişiklikler yapıyor. Ancak ön yargıları ortadan kaldırmak için yapay zekayı kullanabiliriz. Ön yargıları tespit etmek ve bunları aklımızda düzeltmek çok daha zordur. Bilgisayar bilimcisi Fei Fei Li'ye göre kendi ön yargılarımızın teknoloji yoluyla bize yansıdığını gördüğümüzde bunları düzeltmek için çözümler bulabiliriz. Bu nedenle ön yargıları ortadan kaldırmak, yapay zekanın insanların yaşamlarını nasıl olumlu etkileyebileceğinin yalnızca bir örneğidir. Ön yargıyı ortadan kaldırmak için yapay zekayı kullanmak gerçekçi görünmeyebilir. Aslında Affectiva'da zaten kullanılıyor. Şirket, insanların makinelerin sadece akıllılıkları yerine duygusal zekalarını da düşünmeleri gerektiğine inanan bilgisayar bilimcisi ve girişimci Rana El Kaliouby tarafından kuruldu. Ön yargı önleyici bir yapay zeka olan Affectiva, işe alma aracı oluşturmak için algoritmalar ve doğal dil işleme teknikleri kullandı. Bu sistemde adaylar yazılı özgeçmiş yerine yapay zeka tarafından sözlü olmayan iletişim becerilerine ve sorulara verilen yanıtlara göre değerlendirilen video mülakatları gönderir. Sonuç mu? Sistemi test eden bir şirket olan HireVue, işe alım süresini yüzde doksan azalttı ve yeni işe alımlarda çeşitlilik oranı yüzde on altı arttı.
Al Kaliouby'nin projelerinden bir diğeri, diğer insanların duygularını anlamakta zorluk çeken otizmli çocuklara yardım etmek için tasarlanmıştır. Örneğin, laboratuvarındaki bir grup bilim insanıyla birlikte insanların duygularını okuyabilen ve kullanıcıya bilgi verebilen özel bir gözlük icat etti. Bu gözlükleri kullanan çocuklar birinin yüzüne bakarken daha iyi göz teması kuruyor ve insanlara karşı daha anlayışlı oluyor. Bu özel kullanımlara ek olarak yapay zekanın ortalama bir kişiye yardım edebilmesinin başka birçok yolu vardır. Örneğin çamaşır katlamak gibi sıradan rutin görevleri üstlenebilen ve böylece bize başka işler için zaman kazandıran robotlar da kullanılabilir. Ve bu sadece başlangıç. Google Mühendislik Direktörü Ray Kurzweil'e göre bir gün nanorobotlar büyük olasılıkla damarlarımızın içinde yüzüyor olacak. Küçük boyutlarına rağmen bu mikroskobik robotlar hayatımızı uzatabilir, bağışıklık sistemimizi güçlendirebilir ve hatta beyinlerimizi internete bağlamamıza olanak tanıyabilir. Yapay zeka özellikle sağlık sektöründe bilimsel gelişmelere katkıda bulunur. Bugün Amerika'daki hastanelerde ve bakım tesislerinde çok sayıda stresli doktor ve hemşire bulabilirsiniz. Günümüzde sağlık çalışanları uzun saatler boyunca yoğun tempoda çalışıyor, tükenmişlik ve strese meyilliler. Doktorlar ve hemşireler aceleye getirildiği zaman da hastaların kaliteli hizmet alma olasılığı daha düşük oluyor. Sonuç olarak Amerikan hastanelerinde doktor hatası şu anda üçüncü büyük ölüm nedeni. Neyse ki yapay zeka sağlık hizmetleri üzerinde önemli bir etki yaratabilir. Ancak girişimci Oren Etzioni'nin öne sürdüğü gibi yapay zeka ve sağlık hizmetlerini entegre edecek proaktif adımlar atmadığımız için aslında daha fazla insanın hayatını kaybetmesine izin veriyoruz. Sağlık, yapay zekanın birçok farklı şekilde kullanılabileceği devasa büyüklükte bir sektördür. Şu anda bir fincan kahve gibi bir resmi tanımlamak için nöral ağları eğitmek mümkündür. Aynı nöral ağlar, radyografi taramalarındaki kanserli lezyonları tespit etmek için de eğitilebilir. Benzer bir sorun da depresyon gibi zihinsel hastalıkları teşhis etmede mevcut. Çünkü intihar düşüncesi gibi çoğu belirtiyi kişinin yalnızca kendi aktardığı kadarıyla bilebiliyoruz. Ancak depresyonun yüz ve ses üzerinde biyobelirteçleri olduğunu biliyoruz. İnsanların bunları anlayabilmesi oldukça zor. Ancak bir yapay zeka yüz ve ses özelliklerini tarayabilseydi bu oldukça basit olabilirdi. Hasta bakımın bir kısmını doktorlar ve hemşirelerin ellerinden alırsak diğer görevlere daha fazla zaman ayırabilirler. Buna ek olarak klinisyenler, hastalar ve hasta aileleri hakkında bilgileri yorumlayan ve geri bildirim sağlayan algoritmalardan yararlanabilir, zamandan tasarruf edebilir ve iletişimi iyileştirebiliriz. Ancak yapay zekanın bilimdeki faydaları sağlıkla bitmiyor. Yapay zeka bilimsel araştırmalar için de yardımcı olabilir. Oren Etzioni'nin Semantic Scholar projesini ele alalım.
Bilim insanlarının güncel gelişmeleri takip edebilmesi için birçok akademik yayını takip etmesi gerekiyor. Semantic Scholar, onlara ilgilerini çekebilecek en olası makaleleri göstererek ve içlerindeki kritik noktaları belirleyerek ilgili bilgileri bulmalarına yardımcı oluyor. Yapay zekanın dünya için yapabileceği tüm iyi şeyleri tartıştık. Bir sonraki bölümde bazı olumsuzluklara bakacağız. Yapay zeka bir silah olarak kullanılabilir. Kuşkusuz insanların yıkıcı yetenekleri Orta Çağ'daki mızrak ve oklardan günümüzde çoğu ordu tarafından kullanılan insansız hava araçları, İHA ve bombalara kadar yüzyıllar boyunca önemli ölçüde artmıştır. Günümüz dünyasında ortalama bireyler bile küçük bombalarla silahlandırılabilen insansız hava araçları satın alabiliyor. Neyse ki bu tür bir silah ölçeklenebilir değil. Her İHA sadece bir bomba taşıyabiliyor ve bir kişi tarafından kontrol edilebildikleri için tahrip kabiliyetleri sıkıntılı. Elbette teoride herhangi bir silah büyük miktarda üretilebilir ve bir ülkenin ordusunu silahlandırmak için kullanılabilir. Ancak neyse ki bu tür şeyleri önlemek için uluslararası yaptırımlarımız ve askeri önlemlerimiz var. Yine de otomatik silahlar üzerinde uluslararası bir kontrol sisteminden de yoksunuz. Otomatik silahların yüksek oranda ölçeklenebilir olması bu kadar tehlikeli olmalarının başlıca nedenlerinden biridir. Örneğin on milyon otonom insansız hava aracından oluşan bir filoyu denetlemek için yalnızca beş kişi yeterli olabilir ve bir düğmeye basarak onları anında fırlatabilir. Ayrıca bu silahlar belirli vatandaşları hedef almak veya öldürmek için programlanabilir. Örneğin belirli bir ülkede yaşayan on iki ila altmış yaş arasındaki her erkek. Ayrıca otonom silahlar bir dizi başka önemli riskleri de barındırır. Birincisi, bu teknolojiyi ilk geliştiren ülkeler arasında olmak için yakın gelecekte ülkeler arasında silahlanma yarışı olabilir. Otonom silahlar ayrıca bilgisayar korsanlığına karşı savunmasız olacaktır. Bu da bir ülkenin kendi silahları tarafından saldırıya uğraması anlamına gelebilir. Bu olası tehditler göz önünde bulundurulduğunda otonom silah teknolojisi geliştirmeye devam ettiğimiz sürece risklerini anlamamız ve gerekli önleyici tedbirleri almamız çok önemlidir. Yasal düzenlemeler teknolojinin uygunsuz kullanımını önlemenin bir yoludur ve araştırmacılar sistemlerin en başından itibaren mümkün olan en güvenli şekilde tasarlandığından emin olmalıdır. Gerçek silahların yanı sıra yapay zekanın silah olarak kullanılmasının başka birçok yolu da var. Örneğin reklamcılık, oy verme davranışlarını etkilemek için makine öğrenim tekniklerini kullanabilir. Aslında bu, Cambridge Analytica, Donald Trump'ın iki bin on altı başlangıç kampanyasına yardımcı olmak için Facebook kullanıcı verilerini kullandığında yaşandı bile. Fakat yapay zekanın bunlardan farklı bir başka çok önemli riski daha var. İşsizlik.
Otomasyon sorununu evrensel bir temel gelir veya eğitim bursu yoluyla çözmek mümkündür. on yıl sonra artık çalışmak zorunda kalmayacağınız bir dünya hayal edin. Bu size bir ütopya mı yoksa kabus mu gibi gelir? Cevabınız ne olursa olsun, yapay zekanın yaygınlığı ve becerisi özellikle tekrarlayan görevleri verimli bir şekilde gerçekleştirmek için birçok işi ortadan kaldırabilir. Kasiyerler, kamyoncular, muhasebeciler ve fabrika işçileri yakında işsiz kalabilecek kişilere örnek olarak verilebilir. İnsanlar çalışarak gelir elde edemezlerse nasıl hayatta kalacaklar? Bu konuya yanıt olarak birden fazla çözüm var. Ancak yazarın görüştüğü çoğu uzman gelecekte evrensel bir temel gelire ihtiyaç olacağı konusunda hemfikirdi. Bir ülkenin ekonomisinin yeterince büyük bir sektörü otomatik hale getirilirse uzun vadede evrensel bir temel gelir ihtiyacı ortaya çıkabilir. Yapay zeka aylık maaşlarda vatandaşlara dağıtılan gelirler üreterek iş üretkenliğini önemli ölçüde artırabilir. Ancak bu evrensel bir temel gelirin gerekli olduğu anlamına mı geliyor? Ne de olsa tarih boyunca büyük teknolojik gelişmeler meydana geldiğinde iş kayıpları olacağı öngörülmüştür. Tarih boyunca çeşitli meslekler ortadan kalktı. Ancak bunların yerini her zaman yenileri aldı. Yakın zamana kadar sosyal medya istihdam için bir seçenek değildi. Günümüzde ise artık kocaman bir sektör. Güçlü eğitim programları sağlamak, sahip olduğu işleri otomasyonlaşan insanlar için çözüm olabilir. Ülkelerin işsiz insanlara eğitim görmeleri ve yeni bir kariyer edinmelerine ödeme yapmak için politikalar oluşturması bile mümkün olabilir. Bu, koşullu temel gelir olarak bilinen bir örnektir. Makineler hayatımıza tamamen hakim olmayacak ki bu iyi haber. Çünkü insan dokunuşu içeren deneyimlere hala değer vereceğiz. Örneğin günümüzde sadece birkaç dolara dijital müzik satın almak mümkün. Öte yandan canlı bir konsere katılmak için birkaç yüz dolar harcamanız gerekebilir. Bu nedenle robotlar hayatımıza daha fazla entegre oldukça insanlara ilham vermeye ve insani dokunuşlara odaklanan meslekler muhtemelen daha yüksek maaşlı işler olacak. İş kayıpları endişe verici olsa da bazı araştırmacılar daha da önemli bir tehdide odaklanmamız gerektiğine inanıyor. Yapay zeka, A G I. Onlara göre bu teknoloji kıyameti tetikleme potansiyeline sahip. A G I'nin yoğun olarak tartışılan potansiyel tehditleri vardır. Kaçınılmaz olarak yapay zekanın büyümesi birçok endişeyi beraberinde getirdi. Ancak hiçbirisi insansı A G I'nin yarattığı tehdit kadar kamuoyunda gündem olmadı. Peki robotlar hepimizden daha hızlı, daha akıllı ve daha güçlü hale geldiğinde ne olacak? Robotların hakim olduğu bir dünya hala bir bilim kurgu senaryosu. Bununla birlikte filozof Nick Bostrom da dahil olmak üzere birçok araştırmacı A G I'nin yaratılması halinde birçok soruna neden olabileceğini savunuyor.
Yapay zekanın tehlikelerini gösteren ünlü bir düşünce deneyi Nick Bostrom'un ataç problemi olarak bilinir. Ataç üreten bir fabrikayı çalıştıran bir yapay zeka düşünün. Zamanla yapay zeka bir fabrikayı işletmede ve ataç oluşturmada daha verimli hale gelir. Sonunda yapay zeka o kadar akıllı hale gelir ki ataç oluşturmanın en iyi yolunun insanlığı devirmek ve tüm gezegeni ataç haline getirmek olduğunu fark eder. Senaryo kasıtlı olarak bu şekilde karikatürize edildi. Amacı yapay zekanın gerçekleştirmesi için programladığımız hedeflere ulaşmada nasıl fazla yetkin hale gelebileceğini göstermektir. Yazarın görüştüğü araştırmacıların çoğu Bostrom'un ataç örneğinin gerçekçi olmadığını ve bundan kaçınabileceğimizi düşünüyor. Birincisi, örneğin ataç yapan bir yapay zekaya bir elektrik şebekesini yönetme gücünü vermek anlamsızdır. Dahası, yapay zekanın bir değer sistemiyle ve doğru ve yanlışın ne olduğunu anlayabilecek şekilde tasarlandığından emin olarak tek amacının sadece mümkün olduğu kadar çok ataç üretmek olmadığını sağlayabilirsiniz. Bir A G I istilası ihtimaline karşı başka önlemler de mevcut. Bu konuda en radikal fikirlerden biri sadece makineleri değil, insanlığı da yükseltmemiz gerektiğine inanan bir bilim insanı olan Brian Johnson tarafından önerildi. Bu doğrultuda Johnson, nörobilimi kullanarak beyinlerimizi hacklemek ve bilgisayar çipi implantı yerine başka bir cihaz aracılığıyla bilişsel yeteneklerimizi artırmak amacıyla Kernel adlı bir şirket kurdu. Yapay genel zekaya tam olarak ne zaman ulaşacağımız konusunda uzmanlar arasında fikir ayrılığı var. Ancak önemli olan bu konuları ciddiye alıp zekamıza rakip olacak makinelerle yakında paylaşabileceğimiz bir dünyaya kendimizi hazırlamamızdır.